Merhaba arkadaşlar. Bugün Selenium'da bir image'in veya bir sayfanın değişmesi durumunda bunu nasıl kontrol edeceğimizi inceleyeceğiz. Şimdi iki metot kullanacağım fakat birinci metot özel olarak bir image'in, resmin değişmesini kontrol etmekle ilgili. Fakat dolaylı yoldan ikinci bir test metoduyla da sayfanın page source'unu alarak sayfada o resimlerden kaynaklı veya elementlerden kaynaklı değişimi page source'dan da ölçebiliriz. Fakat dediğim gibi bu dolaylı yoldan oluyor. İlk metodumuz resmin direkt kendisinin değişimiyle ilgili ölçümü Selenium'da Java Selenium kodlarıyla yapıp assertion yapma. İkincisi ise page source'una bakıp doğrulama, sayfa değişti mi değişmedi mi şeklinde. Bununla ilgili kodlarımızı Java Selenium TestNG Lessons'tan alabilirsiniz. Bu yapacağımız videonun konusunu bu sayfa üzerinde deneyeceğiz. Herokuapp'te Dynamic Content. Burada şu resimler ve şu buradaki yazılar click here butonu veya refresh yaptığında ya da her yeni açıp kapadığında değişiyor. Bakın buraya farklı farklı avatarlar geliyor, yazılar değişiyor. Biz birinci testte şu resimlerin özel olarak değişmesini test edeceğiz. Birinci metodumuza birinci vereceğim kodlarla. İkincisinde bütün page source'u alacağı için yani buradaki yazıların değişmesini de işte buradaki resmin değişmesini de ölçmüş olacak. Şimdi bununla ilgili kodlarımızı birlikte yazalım. O zaman IntelliJ'mizi açıp kodlarımızı yazmaya başlayalım. IntelliJ'mizi açtık. Şimdi 28. class olarak buraya yeni bir konu açayım. Şuradan kopyalayayım. Test package'ın altına 28 şöyle image bir de text'i de diyelim. Image text test diyelim. Bunun için ayrı bir page class açmayayım. Çünkü bir tane locate var. Gereksiz olur. Şu listeners'ı kullanayım. Listeners'tan bu class'tan çekerim.
Evet. Tamam. Şimdi öncelikle şu locate'imizi bir alalım. Ondan sonra kodumuza başlarız. Refresh de yapsak olurdu aslında. Ama başlamışken locate'i aldım. A ref attribute'üyle CSS olarak alayım. Eğer başka yoksa, tek ise, unique ise, unique'miş, tamam, CSS olarak aldım bunu. Şimdi bunu en alta şöyle işleyeyim. Tamam. Burayla işimiz bitti. Artık kodlarımızı yazabiliriz. Şimdi öncelikle bir metot yazacağım. Bu metot bizim gerekli olan datamızı elde edecek. Test metodumuzu açalım. TestNG'den. Bu metodun içine biz public kullanacağımız class buffered image şu fazla oldu. Buffered image'den kullanacağız. Get image diyelim. Evet. Get image. Hatta data diyelim. Daha doğru olur herhalde. Şimdi burada bu testte biz birden fazla resim olduğu için iki locate alacaktık. Doğru. Bir locate'imiz daha var. Şu resimden locate'i. Bu resimleri ölçeceğiz çünkü. Image. Bunu bir list olarak alacağım. Bu liste 3 tane var. Üçünü de değerlendirmemiz lazım. Resim olduğu için src attribute'u burada etkin rol oynayacak. Src attribute'undan alacağız. Evet, bu birebir oluyor. O zaman class'tan alsam şu raw alıyor. Şu ID alıyor. Raw'dan alsam raw'ın altında şunlar da değişik. Bu class'lar olmaz. O zaman şu class'tan alıp altından image'e geçeceğiz. Yani XPath yapmam gerekecek. Dolayısıyla.
Division tagını aldım. Class'ını aldım. Row olarak işledim. Row'un altına image ya da img. Img. Kaç tane verdi bu? 4, 3, yalnız 1, 2, 3. Bir de sağdakini de aldı. İstemediğimiz bu durum. Sağdakini de image olarak görüyor. Evet, img, src. Peki image avatars contains olarak alsam. Image avatars original. Tamam. Contains olarak alırsam zannedersem img contains class ondan sonra yok class değil, contains src, src'nin içinden bir kısmını şuradan müşterek kısmını alsam bakalım ne diyecek. Şurayı silelim. Ondan sonra şuradan parantezi kapatalım. Src virgül image 3 tane, tamam. Bu sefer oldu. Üçünü. Bana bu üçü lazım. Dördüncü resim lazım değil. Bunu aldım. Locate olarak şuraya işleyelim. Buradan list vereceğim. XPath list bu şekilde images import dedim. Tamam. List olarak web elementi vereceğim. Web element element, tamam. Bu elementi verdikten sonra şöyle Element içeride bir liste atıyorum bunu. Sonra buffered image'den bir obje oluşturuyorum. Null olarak. Ondan sonra bu bir for i döngüsüyle bu image'i alıyorum. Image size. Image şu image size. Heh. Tamam. Image size'ı aldım. Şimdi burada bir URL oluşturacağım. Image'in src attribute'ünden buna atama yapacağım. URL. Bu da null olsun. Import ettim. Tamam. Nasıl bir atama yapacağız? Try catch'imizi oluşturalım. Tamam. Image'in olmaması durumda burada try catch içinde hata almamak için bunu oluşturuyorum. Hata fırlattırıp bizi testi kapatmasın diye. URL class'tan şöyle image bunun i'inci elemanı, çünkü bunun içinde 3 tane eleman olacak. Her for loop döngüsünde i'inci elemanın get attribute'unu getir. Hangi attribute? Az önce söylediğim gibi src. Src attribute'unu getir, URL'in içine ata. Tamam. Sonra bunu atadıktan sonra şurada burası for döngüsü. Tekrar bir try catch açıp bu elde ettiğim datayı image io buradan read metodunu çağırarak elde ettiğim URL'i, image URL'i bunun içine atıyorum. URL'i bunun içine atadım. Bunu daha yukarıda şurada oluşturduğum buffer'ın içine gönderiyorum. Buffered image'e. Image. Evet, gönderdim. Yine burada hata alma ihtimali binaen try catch yapıyorum.
Evet. Benden cast istiyor. Neden cast istiyorsun benden? List olduğu için cast istedi. Tamam. İstemeseydi daha iyi olurdu ama exception verdik. Şurada da exception olarak malformed'u kullanalım. URL exception. Throw new runtime exception. Tamam. Tamam. Bu try catch'i de hallettik. Dolayısıyla şu an buffered image'in içinde. Burada buffered image'in içine geldiğinde biz bu image'in şeylerini görebiliriz. Yükseklik, genişlik gibi. İstersek yani bunu image yok, şu yanlış. Ha, buffered image onun için list istemiş ki cast yaptırdı. Şunu atacakken yukarıdaki liste attırır. Ondan dolayı listesi şimdi gördüm. Image'in get height, get width'ini görebiliriz burada. Get width, s width int height, bunları yazdırabiliriz mesela. Buffer'da da yazdırdığımızda zaten uzun bir bilgi görüyoruz. Onun içinde de bu height ve width'i görebiliyoruz. Karşılaştırırken de bunları kullanıyor. Evet, bu kodlarla görebiliriz. Şimdi tekrar şurada bir string oluşturayım. String format name. Şimdi bu atadım. Resimlerin format name'ini alacağım. Nasıl alacağım? Format name. Şu yine URL'i çağırıyorum. Image URL'i. Şunu URL'den oluşturdum. Bunun içinden open connection get content type. Content type'ını bana ver. Bu benden hatta dosyayı bulamama durumunda try catch bloku atıyorum. Bundan sonra şurada Format name olarak dosyanın, yani resmin data tipini görebiliriz. Şimdi burada bizden return istiyor şu. Kırmızı kırmızı yanıp sönüyor. Return image'i image return ediyoruz. Yani şu ilk oluşturduğumuz buffered image return edildi. Şimdi bunu kullanabiliriz artık. Nerede kullanacağız? Tabii ki burada kullanacağız. Bu buffered image'i şimdi yukarıda locate almıştık. Siteye gideceğiz önce. Get driver get import edelim. Evet. Import edince şuradan URL'i aldım. Sonra burada bu şeyi aldığımız listi page click here değildi. Neydi? Listeye ne isim vermiştik? Images. Hı. Images bu listi buffered image'a atayacağız. Nasıl atacağız? Buffered image'den bir obje oluşturuyorum. First image. Burada bu resimlerin ilk halini alacağız. Metodu şimdi az önce oluşturduğum metot bana bir buffered image gönderiyor ya şu. Bunu çağırıyorum. İçine bu listi verdim. Zaten şurada içine list atamam gerekiyordu. Bunu bu metodun içine liste atadım. Bunu first image haline getirecek. Sonra sayfayı refresh yapacağız veya click here'a basarak click yapacağız. Şurada yazdırayım. First image için içerisinde nasıl bir data var? O width height dışında başka şeyler de var. Onları da görmüş oluruz. Sonra ikinci bir obje oluşturuyorum. Bu ikinci obje yine sayfanın yeni haliyle. Dolayısıyla second diyeyim buna. Çünkü resimler, yazılar yer değiştiriyor. Bu halde bunu datayı okuduktan sonra şunu söylüyorum. Assert önce equals'u deneyelim. Bakın önce equals'u deneyelim. Şurada equals muymuş değil miymiş bir test edelim. Sonra not equals şeklinde çeviririz bunu. Assert equals çalıştırıyorum.
Beklentim fail olması, equals olmaması. Dolayısıyla fail verirse verdikten sonra onu not equals şekline çevireceğim. Evet. Sayfayı açtı. Click yaptı. Sadece bir tane yer değişti yanlış görmediysem. Bitti. Bakalım. Gördüğümüz gibi fail oldu. Fail oldu. Şu yazdırdığı first image nasıl bir şeymiş bakalım. Bakın, buffered image'in içinde bu var. Pikselini almış. 3 tane olduğunu söylüyor. Ondan sonra şurada transparency alpha. Heh, şurada width ve height'ını alıyor. Second'la kıyaslarken de bunları, ha, ikisini de mi first yazdırmışım? Second yazdıracaktım. First yazdırmışım. Tamam. Şimdi bunu not yapalım. Not equals'ta tekrar yazdırınca göreceğiz bunu. Ardından da bu bitince şimdi az önce bahsettiğim page source'la karşılaştıralım. Sayfanın geneline. Orada yazılar da karşılaştıracak. Evet, gene şu alttaki değişti. Tamam. Bu sefer bakın pass oldu. Şimdi bakalım, first image burada bu şekilde 67'ye 69. Second image 67'ye 69. Bakın, width ve height'ları görünüyor. Bu şekilde yazdırdığı, bakalım arasında ne fark görünüyor. Görebilecek miyiz? Herhangi bir değişiklik şu an yazdıkları arasında görünmüyor. Evet. Sadece şuradaki hash kodu farklı. Onun dışında herhangi bir fark görünmüyor. Tamam. Bu birinci metottu. Şimdi page source'la yapalım bunu.
Page source, sources demeyelim. Source diyelim. Page source. Burada yine siteye gidiyorum. Şöyle alayım. Tamam. Siteye gittikten sonra string açıyorum. Yine first page count source diyelim. Get driver çağırarak get driver şurada hazır verdi bize. Get page source. Burada bunu verdikten sonra yukarıda yaptığımız gibi yine page click here click diyorum. Sayfa değişsin diye. Ardından yine bir string alıyorum. Sayfanın source kodunu alması için. Bu da second page source. Bunları da yazdıralım bakalım. Konsolda görelim. Second. Sonra da burada önce equals diyelim mi? Equals. Equals'ta bir hata bekliyorum. Sonra not equals'a çeviririz. Tamam. Çalıştırıyorum şimdi. Evet. Çalıştırınca sayfa gelmedi henüz. Şimdi sayfa açıldı. Evet. Alttaki değişti yine. Yazıyla birlikte alttaki değişti. Şimdi şurada şunlara bir close atayım. Close. Ha, burası değildi. Bu test class'ı değildi. Şuraydı test class'ı. Test metodu, class değil, metodu. Page source'a bakalım. Burada second page source. Bakın böyle HTML kodlarını sayfanın görebiliyorsunuz. Bu da first'e bakalım. Bu şekilde. Fail olmuş. Fail olmuş şöyle. Neden fail olduğunu şimdi hata kısmından bakalım bize gösterecek mi? JUnit neden equals olmadığını.
Bakıyorum. Heh, şurada click to see difference. Neden hata olduğunu JUnit bize gösterecek. Basıyorum. Yüklüyor. Evet, yükledi. Bakın karşılaştırma olarak gösteriyor. Burada HTML kodlarında. Şöyle şurayı kapatayım. Avatar 6 JPG isimler değişmiş. Ondan sonra zaten bir tanesi değişmişti. Buradaki lorem text'i değişmiş alttaki. En alttaki değiştiği için değişen sadece o ikisi, onu bu şekilde mavi olarak vermiş. Yani bu page source olduğu için hem resmin URL'inin değiştiğini gösteriyor hem URL olarak, yani size width değil bunlar. Hem de text'in birebir değiştiğini gösteriyor bize. Evet, özetle ne yaptık? Özetle şu siteye geldik ve bu sitede birinci test metodumuzda şu resimlerin değiştiğini, ikinci test metodumuzda da buradaki hem resimlerin URL'inin hem buradaki textlerin değiştiğini gördük. Bunu nasıl gördük? Buffered image class'ıyla şunu kapatamadım. Heh, tamam. Şuraydaymış. Heh, yerini bulamadım bir türlü. Buffered image class'ıyla şurada bir metot oluştu. Bu metotta 3 tane olduğu için resim bir list attım içine. Bu listi aldık, bir URL haline getirdik. Çünkü bunun SRC'si URL. URL linki var SRC attribute'ünde. Bu URL olduktan sonra şurada bunu daha sonra tekrar çevirerek buffered image haline şurada atadık. Burada buffered image haline getirince width ve height'ını görebiliyoruz. Bunu gösterdim. Sonrasında bunun formatı, format name. Burada önceki çalıştırmamızda hatta çalıştıralım. Formatına göre JPEG mi şey mi PNG mi? O arada çalışsın. Gördük. Sonra ikinci metodumuzda, ikinci testimizde daha doğrusu şunu yaptık. Biz direkt resmi değil, oradaki HTML kodlarından source kaynaktan yani resmin ve oradaki text'in değişebildiğini test ettik. Sayfanın kodunu alarak, source kodunu alarak, evet gene alttaki, hep alttaki değişiyor niyeyse.
Sayfanın source kodunu alarak şurada birinci halde sonra klikleme yapıp sayfayı refresh yaptık. Sayfa refresh yapınca sayfanın source kodunu bir daha aldık. İki variable'ı birbiriyle kıyasladık. Ve eşit olmadığını, şuna not equals yapacaktık. Eşit olmadığını assert etmiş olduk. Yukarıda bakacağımız şey şuydu. Şunun format name'ine bakalım bir. Image'miş. Image JPEG. Format name buymuş. Evet. Bu şekilde testimizi bitirmiş olduk. Bir başka konuyla tekrar bir arada olmak ümidiyle. Hoşçakalın.